7'den itibaren soruyoruz. Avrupa Merkez Bankası bugün ne yapar? 15.30'da Draghi ne der? Halil Reçber'e soracağız şimdi de. Halil Bey merhaba. Finans Kafe'ye hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar Melda Hanım.
Teşekkürler. Alternatifler var, senaryolar var. Ne yapar, ne yapmaz, ne söyler, ne söylemez. Bu nezde bugün borsada yükselişi gördük. İkinci seansta karar da gelecek. Draghi de konuşacak. Ne olabilir sizce?
Evet, aslında belki Draghi son 5 aydır söylemleriyle dünya finansal piyasalarında bir dalgalanmaya neden olduğunu hepimiz biliyoruz. Bugün aslında bu söylediklerinin arkasında duracak mı? Bunu bir yerde tabiri caizse icraatını bugün görmüş olacağız. Tabii ki bu önemli tarihi bir karar olarak da belki bunu yorumlayabiliriz. Öncesinde fiyatlamalara baktığımızda özellikle borsalar tarafında adeta yeni bir likidite hareketi başlayabilmesi anlamında yorumladığımızda bu borsalarda olumlu bir sürecin tekrar ivme kazanması anlamında yorumlayabiliriz. Belki daha çok gelişmekte olan ülkeler ve Türkiye açısından da olumlu algılanacaktır. Ama faiz indirim noktasına geldiğimizde gerçekten hepimiz biliyoruz ki zaten Avrupa Merkez Bankası'nın politikası gereği daha çok enflasyon odaklı gitmiş olması, zaten enflasyonun da aşırı düşüyor olması sebebiyle bu noktada bir likidite artırımı enflasyonu yükseltecek, büyümeyi ve Avrupa Birliği'nin ekonomik dinamiklerini tekrar rayına oturtacak bir karar çıkacak mı dediğimiz noktadayız. Bir faiz indirimi yapacağını zannetmiyorum ama şahsen belki likiditeye yönelik belki bir adım olabilir. Bu manada baktığımızda Borsa İstanbul'un bu güçlü hareketi diğer borsalarla karşılaştırdığımızda, özellikle gelişmiş ülke borsalarıyla karşılaştırdığımızda biz de bu kervan içinde yolumuza devam ediyoruz. Borsa İstanbul'un önümüzdeki süreçte de olumlu seyri devam edeceğini ben şahsen düşünüyorum. Döviz tarafına baktığımızda tüm gelişmekte olan ülkelerde yaklaşık son 2 haftada bir dolarda tepki verme isteği, hatta burayı dip kabul edip bir son bir kez daha yukarı istek içinde olduğunu görüyoruz ama burada da bir normalleşme, tekrar Türk lirasının değer kazanacağı bir tablo göreceğimizi şahsen düşünüyorum. Belki altın fiyatlarına değinecek olursak, altın fiyatları aslında eğer bir likiditeye yönelik mesaj gelecek olursa aslında altın fiyatlarının son bir yıldır aynı bölgede olması cazip noktada olduğunu ve alışları da getireceğini şahsen düşünüyorum Melda Hanım.
Peki. Bakalım süreç nasıl işleyecek? Sizin görüşlerinize yine başvuracağız. Bugün için teşekkürler diyorum Halil Reçber.